Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Millturn takım pozisyonlarını doğrulamayı göreceğiz. Sol tarafta yapmış olduğum takım yollarım var. Bu şekilde. Millturn takım yollarının üstüne sağa tıklıyorum mouse'umdan. Takım beşik diyorum. Sol taraftan herhangi bir takımın üstüne tıklıyorum. Sağ taraftaki resimde sarı yanacaktır o takım, tıkladığım takım. Şu şekilde sarı yandı. Ben bunu 1 veya yönlerini değiştirebilirim. 1 veya 2 yapabilirim. Eğer çift ayna kullanıyorsak 3 veya 4'ü de kullanabilirim. Sağ tarafta kaydırma yerlerim var. Bu şekilde. X'te kaç milim kaysın diyor. Bunu soruyor. 100 dedim. Bu şekilde kayacak. Y'de kaç milim kaysın dedim. Şurada eksenlerim de bellidir. 50 dedim. Bu şekilde. Z'de ise soruyor. Kaç milim kaysın istediğiniz kayacak milim var mı? Eksi 50 dedim. Tamam deyin dedim. Çıktım. Bu şekilde. Eğer eski yerini almak istersem takımlarımı tekrardan üstüne tıklıyorum. Buralara 0 yazmam yeterlidir. Bu şekilde. Burada açım var. Açı verebilirim. 45 derece dedim. Bu şekilde. Veya 20 derece dedim. Bu şekilde. Millturn takım pozisyonları doğrulama bu kadar da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.